Sigara bırakmaya hazırlanma evresine baktığımızda danışanınızın sigarayı bırakma konusunda olumlu düşünmesini sağlamanız lazım önce. Ne kadar zor olacağı şeklinde olumsuz düşüncelerden kaçınmasını istiyorsunuz. Bırakmak isteme nedenlerin hepsini yazmasını istiyorsunuz ve her gece yatmadan önce bu nedenlerden bir tanesini 10 kere tekrarlamasını diliyorsunuz. Kişilerin kendilerine fiziksel olarak hazırlamaya başlayarak hafif bir egzersiz programı başlatmalarını öneriyorsunuz, hatta sağlıyorsunuz diyeyim. Sigarayı bırakmaları için özel bir gün saptamalarını isteyin. Bu doğum günleri, evlilik yıl dönümü gibi özel bir gün olabileceği gibi Dünya Sigara Bırakma Günü de olabilir mesela 31 Mayıs. Bırakma gününün çok özel bir gün olması için ellerinden geleni yapmaları ve hiçbir şeyin bunu değiştirmesine izin vermemelerini sağlamanız lazım. Bu onların aslında sigara içmeyen biri haline geldiği günü daha yakın izlemelerini ve her yıl kutlamalarına yardımcı olacaktır. Bu da onları aslında teşvik edecektir diyebiliriz.